Herkese merhabalar. Bugün sizlerle dil çubuklarından yılbaşı süsleri hazırlayacağız. Kullanacağımız malzemeler keçeli kalemlerimiz, dil çubukları, silikon ve makas. Hazırsanız etkinliğimize başlayalım. İlk olarak kırmızı keçeli kalemimi alıyorum ve bir tane dil çubuğumu kırmızı renge boyuyorum. Ardından ikinci dil çubuğumu da kırmızı renkle renklendiriyorum. Sonraki çubuğumu beyaz renge boyayacağım ama keçeli kalemlerimin içinde beyaz olmadığı için bunu pastel boyayla boyuyorum. Bir tane daha aynı şekilde beyaz dil çubuğu yapıyorum. Ve üçüncü dil çubuğumu da beyaz renge boyuyorum. Evet, süslerimi asabilmek için saman ipinden bir parça kesiyorum. Sıra geldi dil çubuklarımı yapıştırmaya. Dikkatli bir şekilde silikon tabancam yardımıyla dil çubuklarımı yapıştırıyorum. İlk çalışmamı tamamlıyorum. Noel Baba şapkası tasarladım. Şimdi sıradaki çalışmamıza gelelim. üç tane dil çubuğu ve minik bir parça dil çubuğuna ihtiyacım var. Dil çubuklarımı kahverengi renk ile renklendiriyorum. Üçünü de kahverengine boyuyorum. Minik parça olan dil çubuğumu biraz daha küçültüyorum. Ve kırmızı renk ile renklendiriyorum. Sıra geldi boyadığım dil çubuklarını yapıştırmaya. Resimde gördüğünüz şekilde yapıştırıyorum ve bir geyik yapıyorum. Saman ipimden bir parça kesiyorum aynı şekilde ve asma aparatımı yapıyorum. Ve geyiğimiz de hazır. Çok tatlı oldu. Şimdi üçüncü çalışmamıza gelelim.
Sırada yeni yıl ağacımız var. dört tane dil çubuğunu yeşil renge boyuyorum ve dil çubuklarını dikkatli bir biçimde küçültüyorum. Bir tane dil çubuğumu kahverengine boyuyorum ve ortadan kesiyorum. Bu da ağacımın gövdesi oluyor. Bunları dikkatli bir biçimde yapıştırıyorum. Ardından yılbaşı ağacımı süslemek için üzerine turuncu renkten daireler kesiyorum. Ve bir yıldız yapıyorum. Bunları da yapıştırarak sabitliyorum. Ve yeni yıl ağacımız hazır. Etkinliklerimi tamamladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.